Günaydın. Bugün size arabadan sesleniyorum. Evet, bugün ay e, Yay burcuna geçiş yaptı. Yay burcunda ilerleyecek iki gün boyunca. Özellikle e, biraz daha e, iyimser bir hava içerisinde e, olabiliriz. Böyle hocamız bize derdi, ay akrepten yaya geçmesi, e, serin sulardan sıcak çöllere, e, daha maceralara, daha fazla <clears throat> kendimizi böyle bulunduğumuz alanın dışına çıkmak, belki de keşfetmek, yeni insanlarla tanışmak, kendimizi böyle seyahat programları yapmak, uzaklara özlem, hep bunlar Yay burcu enerjisini taşıyor. Aynı zamanda bilgiye çok düşkün, bilgiyi öğrenmek istiyor. Gittiği yerleri, gördüğü yerleri, tanıştığı insanlar, oralara nasıl bir bilgi alabilir? Bu biraz yüzeysel değil, derin bilgiyi de aslında e, ister. Yine aynı zamanda e, Yay burcu e, iyimserdir, neşelidir, e, hayata e, inançlarıyla, düşünceleriyle, felsefesiyle, bakış açısıyla tutulmak ister. Böyle bir iki gün bizi bekliyor. Ee, yine önümüzdeki hafta sonu aslında çok güzel bir hafta sonu olacak. Çünkü gökyüzünde büyük su enerjisi gerçekleşiyor. Bu büyük su enerjisi yaklaşık bir haftaya kadar yayılan bir enerji ortaya çıkartacak. Ee, bu büyük su üçgeni, üçgen enerji, yani üç tane e, su burcu, balık, akrep ve yengeç arasında olurken e, gerçekten duygusal açıdan e, hislerimizi e, daha rahat bir şekilde karşı tarafa aktarmak, e, düşüncelerimizi duygularımızla bir arada akış içerisinde bulmak, yine kendimizi e, hayallerimizi hayata geçirmek için önümüze çıkabilecek olan fırsatlara açık olmak, e, bu hayalleri hayata geçirirken biraz daha e, kararlı olmak, e, zihinsel olarak buna hazır olduğumuzu hissetmek. E, bu Akrep Burcu'ndaki Mars, Merkür, e, Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter e, ve Balık Burcu'ndaki Satürn, Neptün'ün oluşturduğu büyük bir su üçgeni. E, ve bunların hepsi de bir yapılanma, hayalleri oluşturmayı aylardır konuşuyoruz aslında. Satürn, Neptün, hayalleri doğ yapma, altını doldurma. Hep bunlar için e, gerçekten bu hafta sonu bir düğmeye basacak enerji taşıyor. E, faydalanmanızı e, umarım. Güzel bir gün olsun. Hoşça kalın.